Selamünaleyküm arkadaşlar. <clears throat> YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ee, evimin mutfağına da hoş geldiniz. Ee, bugün ben ilk defa e, kendimi göstermek, e, yani bayağı bir ısrarlar üzerine kendimi gösteriyorum. Burası benim evimin mutfağı. Biliyorsunuz hafta içi ofisimin mutfağında çekiyorum. Burası evimin mutfağı. Bugün şimdi buton pasta yapacağım. Bisküviden. Pratik, kolay. Ee, şimdi onun için bir kendimi tanıtayım dedim. E, benim Emine Sınanmış. İki çocuk annesiyim. İki erkek evladım var. Bir tane torunum var. Emir Alp dört yaşında. İki tane kızım var. Gelinlerim değil onlar, benim kızlarım. E, evliyim. E, böyle. Ordu Fatsalıyım. E, şimdi e, burası evim. Tabii e, istek çok oldu. Yani işte seni e, tanımak isteyenler oluyor. Kendini göster falan dediler. O yüzden böyle bir kendimi göstermek istedim. Artık zamanı da gelmişti zaten. Şimdi böyle Bismillah diyerek bir başlayalım. Ufak ufak artık. E, şöyle burada iki paket bisküvim var. Şöyle kakaolu petibör bisküvi, bisküviyle yapacağım ben. Bunları çok büyük olmamak şartıyla şöyle şu şekilde dörde kıracağım. Çocuklar da hafta sonu beraber oluyoruz. Onlar da gelecek. Hem de dolaba koyduğumuz zaman biliyorsunuz bu misafir de gelse anında çıkarıyorsun oradan. Hazır, hazır oluyor. E, yazda serin serin dondurmayla birlikte yerler. Hem de böyle bir tarif vereyim dedim. Bunu da bilmeyen yoktur zaten ama her, herkes farklı yapıyor. Ben de böyle bugün size göstermek istedim. Sevgili YouTube ailem, YouTube'daki arkadaşlarım, sizi çok seviyorum. Allah'ım e, sizi benim karşıma çıkardığı için binlerce şükürler olsun. İyi ki de YouTube kanalı açmışım. Yani bana bir eğlence oldu. Onun için çok mutluyum. Ben şimdi bunu kırıp hazırlayacağım. Görüşeceğiz. Şimdi sevgili arkadaşlarım, mozaik pastamızın sosu için iki, şimdi ocağımda bir yanarsa, şimdi e, pastamızın sosu için iki yemek kaşığı tereyağı koydum şöyle bir kaba. Eriteceğim bunu.
Anne ne ne istiyor?
Evet, şimdi eriyen yağımızı şöyle kasemizin içine alalım. Şu şekilde.
Babaanne.
Efendim babaanneciğim.
Efendim babaanneciğim.
Şimdi üç yemek kaşığı kakao koyalım.
Anne.
Yani burada da üç yemek kaşığı kalmıştı.
Anne.
Anne.
Şimdi bunun içine bir çay bardağı şeker koydum.
Annesi.
Şekeri eriyene kadar karıştıracağım. Sütünü koyacağım. Koymadan önce güzelce bunu bir karıştırayım. Şekeri erisin. Emir Alp. Emir Alp'i de gösteririm mi? Ne yiyorsun Emir Alp? Ne yiyorsun? Bisküvi. Şimdi güzelce karıştırdım. Evet, ben şimdi bunu güzelce karıştırdım. Şimdi sütümüz, bir su bardağı soğuk sütümüz var. Az az ekleyeceğim bunu. Şekerinin güzel erimesi için az az, yavaş yavaş. Şu şekilde güzelce böyle devam edeceğim. Aslında çikolata sosuyla yapacaktım ama sonra kakao ile yapayım dedim. Şu şekilde.
Üstüne çikolata sosunu koyuyoruz.
Evet, şimdi hazır. Ben içine böyle bir kasede ceviz içi koyacağım. İçinde güzel dursun diye. Evet, Emir Alp yanımda.
Banyoda.
Emir, kanalımıza abone olun de.
Ben nasıl abone?
Evet. Şimdi ben bisküvilerimi yavaş yavaş koyacağım. Şu şekilde. Şöyle. Şu şekilde karıştıracağım. Ya siz istediğiniz sade bisküviyle de yapılabiliyor ama ben bugün kakaolu bisküvim vardı. Ona yaptım. Siz istediğiniz şekilde yapabilirsiniz. Size kalmış bir şey. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olup videolarımı beğenirseniz çok sevinirim, çok mutlu olurum. Yani yorum yaparsanız olumlu ya da olumsuz gayet iyi gidiyoruz şimdi. Ee, YouTube'daki arkadaşlarımla da yavaş yavaş tanışmaya başladık. Allah hepsinden razı olsun. Şimdi ben böyle yavaş yavaş karıştıracağım arkadaşlar. Evet, şimdi pastam hamuru hazır, şey hazır, bisküvisi. Yani harcını hazırladım. Şimdi benim şöyle bir boton kalıbım var. İçine böyle bir şey serdik streç filmi. Şöyle bastıralım. Alta doğru biraz hava yapmasın. Şu şekilde. Ben şimdi bunu buna boşaltacağım. Yani olmayanlar buzdolabı poşetinde bile yapabilir. E benim vardı, bunu da yapayım istedim. Normal streçe yapıp yani üçgen, yuvarlak istediğiniz şekli verebilirsiniz. O size kalmış bir şey. Şimdi buna güzelce sıkı sıkıya basacağım. Çünkü hava boşlukları kalmasın.
Evet arkadaşlar, şimdi pastam bitti. Güzelce sıkı sıkıya buna basaladım. Güzelce şöyle. Şimdi şuradan da kenarlarından ortaya getireyim. Şu şekilde. Evet. Elinizle sıkı basalayın gene ki e, hava boşluğu kalmasın. Evet, şu şekilde ben bunu şimdi dolaba kaldıracağım. iki saat sonra yemeğe hazır olacak bu. Buzluğa koyacağız. Evet arkadaşlar, iki saat sonra görüşürüz inşallah. Şimdi ben bunu buzluğa göndereceğim. Evet, böyle. Pastamız hazır. Evet arkadaşlarım.
Merhaba arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, şimdi ben bugün çocuk evdeki çocuklarıma e, istediklerini yapıyorum.
Anne bu çıkamıyor.
Şimdi boton pastamı buzluğa koydum. O buzluktayken ben bugün bir içli köfte yapayım dedim.
Babaanne, babaanne çıkamıyor.
Hem buzluğumda olsun. Tamam. Emir tamam paşam.
Babaanne çıkamıyor.
O, na, o çıkmayacak. Şimdi burada iki yemek kaşığı sıvı yağım var. Şuradan böyle çok az bir şey, bir yemek kaşığı kadar zeytinyağı koydum. Şurada üç adet soğanım vardı. Bunları ince ince kıydım. Şimdi kavuracağım güzelce. Güzelce kavuracağım arkadaşlar. Şöyle burada yarım kilo kıymam var. Orta yağlı. Burada bir yemek kaşığı tereyağım var. Burada ince kıyılmış bir tutam maydanozum var. Burada bir tatlı kaşığı pul biberim var. Burada bir tatlı kaşığı karabiberim, bir çay kaşığı e, kimyonum var. Şimdi bir tatlı kaşığı da tuz koyacağım. Tuzum burada. Şöyle baharatlarımın yanına koyacağım onu. Bir tatlı kaşığı yapıyor böyle. Şu şekilde. Biraz da dolapta yapılmış içim var. Onda ceviz var. Onun cevizi boldu. Onun için bunun içine ceviz koymadım arkadaşlar bugün. Şimdi çocuklara da yapalım. Dolaba koyalım. Hazır olsun. Şimdi biz üç eviz. Hangimize misafir gelirse birbirimizden çocuklar, kızlarım da sağ olsun birbirlerine yardımlaşıyorlar o şekilde. Şimdi bunu güzelce kavuracağım. Evet, bir yemek kaşığı da domates salçası ekleyeceğim buna. Onu da unutmayayım. Evet. Şimdi soğanım bayağı bir döndü. Ben şimdi kıymamı kıymamı koyacağım buraya.
Babaanne çıkamıyor. Babaanne yapamaz.
Efendim oğlum, ne diyorsun? Anlamadım ki Emir.
Yapamaz.
Ne yapılmış? Senin uykun geldi. Hadi uyu biraz sen. Olur mu? Birazcık uyu sen. Bak teyzeler seni görsün mü? Evet arkadaşlar, Emir Alp'im burada. Merhaba. De bakayım merhaba. Merhaba.
Emir kaçtı. Evet, Emir kamerayı sevmedi. Evde kendi kendine konuşuyor aslında. Şimdi bunu bulgur haline gelene kadar güzelce kavuracağım ikisini birlikte. Evet canlarım. Şimdi kıymam kavruldu. Güzel, bakın böyle dağılmaya başladı. Güzel güzel bulgur gibi olacak inşallah. Ben şimdi bu aşamada bir kaşık tereyağım vardı. Bunu da ekledim. Tereyağı güzel donduruyor. Bunu zaten biraz soğusun. Akşamüstü yapacağım. Soğuması için erken yapıyorum bunu şu anda. Şimdi biraz da tereyağı ile tereyağı eriyene kadar güzelce kavuracağım. Her tarafına tereyağı güzelce kokusu geçsin. Sonra öbür malzemelerimi koyacağım. Evet canlarım, şimdi bir yemek kaşığı dolusu domates salçam vardı. Şimdi onu koydum. Burada bir e, tatlı kaşığı kadar pul biberim vardı. Burada bir tatlı kaşığı tuzum, bir tatlı kaşığı karabiberim, bir çay kaşığı kimyonum vardı. Bunları da koydum. Şimdi bunları da güzelce karıştıracağım. Hepsi birbirine güzel harmanlansın. En son maydanozunu koyacağım. Evet arkadaşlarım, şimdi tüm baharatlarım, salçam güzelce karıştırıyorum şimdi. En son maydanozunu koyup karıştırıp altını kapatacağım. Soğumaya bırakacağım. Şimdi ben bunu maydanozunu da koyup yarım maydanoz koymuştum. Yarım tutam kadar. Yani yarım demet vardı aşağı yukarı. Güzelce karıştıracağım. Ve ben bunu hemen bir kaba alıp soğumaya bırakacağım. Evet arkadaşlar, içim hazır. Şimdi ben bunu böyle bir borcama boşaltacağım. Şu şekilde. Hemen bunu balkona gönderici, götüreceğim. Balkonda biraz soğuyacak. Sonra ağzını kapat, kapatıp buzdolabına koyacağım. Donsun orada güzelce. Ondan sonra iç zaten dışını falan yaparken de çekimimi yapacağım. Evet arkadaşlarım, şimdi köftemin dışını, dış harcını yapacağım. Bunun için iki su bardağı, hatta fazla yapayım biraz. üç su bardağı kadar ince kısırlık bulgurum var. Burada da üç su bardağı suyum var, kaynattım. Üzerine dökeceğim kaynar suyu. Şu şekilde. Şimdi bunun üzerine de şöyle bir kaşık, şey bir su bardağı irmik koyacağım. Şöyle bir yemek kaşığı tuz koyacağım. Bunları bir karıştıracağım. Şöyle. Bunları bir şimdi ağzını kapatıp bunu bir on dakika şişmeye bırakacağım.
Şimdi ağzını kapatıp bekleteceğim bunu. Evet, şu anda bulgurlarım şişti. Ben şimdi başladım yoğurmaya bunları. İyice bir böyle güzelce mıncıklayacağım. Ama bu tepsi buna dar olacak. Tepsi değiştirmem lazım. Evet, şimdi tepsimi değiştirdim. Ben şimdi bunu güzelce böyle çok az az su ilave ederekten güzelce yoğuracağım. Böyle en az bir yarım saat kadar. Köftemizin çatlamaması için, güzel olması için dışının güzel yoğrulması gerekiyor. Böyle hafiften az az su koyacağım. Yani çok böyle az bir şekilde, şu şekilde şöyle elimle ıslatacağım. Bu şekilde yoğurmaya devam edeceğim arkadaşlar. Çünkü bunun süreci çok uzun. Onun için komple çekmeyeceğim. Evet, ben şimdi hamurumu güzelce yoğurdum. Şimdi ben salçamı yedireceğim güzelce. Bir kaşık dolusu, yemek kaşığı dolusu bir domates salçam vardı. Şimdi ben bunu güzelce buna yedireceğim. Bakın şimdiden sakız gibi olmaya başladı. Önemli olan yoğurmak. Yoğurmaya devam edeceğim. Kızım ne yapayım?
Onu demek ki insan kafayı yemesi lazım.
Şimdi bir adet yumurta koyacağım. Burada üç kaşık yemek kaşığı dolusu unum vardı. Unumu koyacağım. Biraz da böyle yoğuracağım arkadaşlar. Ondan sonra
Tamam. Şunu da alayım.
evet arkadaşlar, şimdi içli köftelerimizi bu sefer elimizle doldurmuyoruz. Bizim içli köfteci doldurmacımız Esma'ydı. Bu sefer Tufan bize bir aparat almış. Şimdi içli köftelerimizi bununla dolduracağız. Birkaç tane deneme yaptık. Merve göster kızım. Bakın burada. Şöyle gayet güzel çıkarıyor. Biz birazcık acemiliğimiz ama alışacağız inşallah. Elimizle doldurduk hep. Şimdi bunları Merve, ben yuvarlıyorum hamurunu. Şöyle koyuyorsunuz içine. Gerçekten rahatlık. Güzel oluyor yani. Yani çok yapıp dolaba koyacağınız zaman falan çok güzel bir sistem. Allah çıkaranlardan razı olsun diyelim. <laughs> Ha, şöyle. Kalkıyor mu gene?
Tamam.
Ha, şu şekilde bakın ortası şöyle oyuluyor. Şöyle basıyor yumakların üstüne. Evet. Şöyle her seferinde ıslatmak gerekiyor galiba.
Hı? O mu yapıyor?
Emir Alp uyandı. Gel kızım. Bu sefer Esma doldur, doldurmacı Esma kurtuldu. <laughs> Esma kurtuldun kızım. Bu sefer.
Ben memnundum.
Memnun muydun?
Evet.
Tamam, o zaman doldurursun. Şimdi siparişler gelecek sana.
Gelsin.
<laughs> Doldurursunuz evde. Şu sanki biraz kenara geldi ama Merve. Acaba yeniden mi? Şöyle bassak bir şuna, değil mi anneciğim? Heh, şöyle yeniden bas kızım bunu. Şöyle. Tamam.
Tamam. Bir dakika.
Birazcık şey oluyor.
Dur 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 dur. Dur.
Heh.
Tamam.
Bak ince açılıyor. Güzel oluyor gayet de. Bizim acemiliğimiz. Kamera açık gösteriyoruz şu anda. Bir tane kapatalım. Daha kapatmadık. Şunu evet kapat yavrum üstüne. Şu şekilde. Ne yapıyorsun yavrum? Ha şey mi? İçinde.
Anne bir baksana buna.
Evet. Güzel.
Ha tamam.
Bakın Esma.
Evet.
Evet arkadaşlar bakın şöyle. Şimdi şu şekilde alacaksınız. Ama kenarlarını şöyle yanınıza bir su alıp şu kenarlarını şöyle birleştirmek gerekiyor. Suyla. Sen de öbürünü al kızım istersen. Yapmak istersen. Şeyde dolapta yüklükte.
Yok gerek yok.
Ha, bu bitsin o zaman. Evet arkadaşlar. Görüntü böyle. Almak isterseniz e, rahatlık. Elle açmayı bilmeyenler için ama bizde Esma açıyordu. Güzel açıyor o da. Hatta otururken açabilir. <laughs> Evet, şimdi pişirirken göstereceğiz inşallah. Evet arkadaşlar, biz içli köftemizi yaptık. Gösterdiğimiz gibi aparatlarla şöyle içli köftelerimiz. Şimdi kızartacağım bunları. Çok rahat oluyor. Tavsiye ederiz. Eldekinden daha ince oluyor. Yani şimdi tavanın yağımın kızmasını bekliyorum ben. Yağım kızdıktan sonra kızartacağım bunları güzelce. Afiyetle yiyeceğiz inşallah. Yarın Emin Bey. Evet, şimdi yağım kızdı. Şimdi şöyle bir tane bir koyayım. Evet, gayet güzel kızmış. Kızgın yağda. Burada bir su bardağı sıvı yağ var. Şöyle güzelce. Aparat hiç uğraştırmıyor arkadaşlar ama bir ilk baştan biraz biz e, acemilik çektik. Sonra alıştık. Şöyle hemen çevirin. Mühürlensin. Evet. Gayet güzel oldu. Şöyle bakın.
Evet arkadaşlarım, canlarım benim. Şimdi benim e, içli köftelerimizi yaptık, doldurduk buradan. Gayet güzel aparatla doldurduk. Güzel kızarttık. Evet, yiyeceklere afiyet olsun şimdiden. Yapacaklara da fikir olsun canlarım. Şimdi pastamız dondu dolapta. Ben şu şekilde pastamı kesiyorum. Üzerini biz çikolata sosuyla Esma çekti, süsledi. Ben şu şekilde şimdi şöyle bakın. Şöyle. Şöyle koyalım ya da.
Bunları hangi tabağa dizelim?
Evet canlarım. Şimdi şu, şu şekilde çatal alayım, göstereyim.
Herkese böyle küçük küçük tabak koyalım mı?
Şu şekilde bakın, bisküviler böyle içinde gayet güzel. Bir misafiriniz falan gelsin, yapın, buzluğa koyun. Misafiriniz geldiği zaman çayın yanına, kahvenin yanına yapıp sunabilirsiniz. Evet, şimdiden herkese afiyet olsun. Ben bunu çocuklarıma yaptım.
Bir akşam burada olur musun?
Bugün çocuklarıma yemek hazırladım.
Bir dahaki akşam birleşiyor ya. Hayır, bu şey sadece.
Afiyet bal şeker olsun, şifa olsun.
Benim yaptığım meyveli vardı ya.
Sizlere de fikir olsun.
O onda olur.
Kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın arkadaşlar.
Onda çok güzel çıkıyor. Yap onda. Yine
E, desteklerinizi bekliyorum. Hayırlı günler cümleden, hayırlı pazarlar.
Eminim.